Birlikte yani biliyorsunuzdur, çoğunuz bu oyunu biliyordur. Anneleriniz oynuyordur.
Benim annem oynuyor.
Du bitirdi. Biliyor musun?
Ben bitirdim anneme.
Annem bitirdi.
Ben bitirdim anneme.
Tamam.
Çünkü ben ikisini de oynadım bitirdim ben abi.
Oo, yandık.
Annemin ikisini de oynadım bitirdim. Oh ne güzel. Evet. Araya yerleştim ben.
He he bitirmişsindir biliyor musun?
Ya bitirdim ya.
Tamam, ben de he he bitirmişsindir diyor.
He he demek. Yani bitirmedin he he demek.
Tamam. Anne geçti ama değil mi?
Evet. Çoğunu anne. Ama bu lavulu anneye ben bitirdim.
Ben de bitirdim yani annem abla oldu biliyor musun? Çünkü bebek oyuncağı.
Ah bebe oyuncu. Sana bebe oyuncağı çıktı.
Evet. Hadi. Aa. Hayır.
Sıraya değdim.
Yani bazen de yanılır.
Evet ben de bazen de yanıyorum. Kolay ama bebek oyuncağı ama ben de bazen yanıyorum. Değil mi? Bebek oyuncağı şeyde yanıyoruz be.
Eskiden oynuyordum ne güzel bunu. Annenin telefonu.
Evet annemin telefonu da eskiden oynuyordum. O zamanı çok özledim. Ama değişik değişik lavlar, değişik değişik lavlar.
Açacağım go.
Bu oyunda çok sinir oluyordum.
Go.
Çok reklam çıkıyordu çünkü.
Ama interneti kapattığında çıkmaz. İnterneti kapadı. Şimdi artık reklam çıkmaz diye düşünüyorum.
Ben de. Hı. Sinir ediyor çünkü reklam çıkınca da. Sinir oluyorum oyuna.
Oh, bu oyunu bitirdim.
Let's go. Vay canına abim oyunu bitirmiş. Let's go.
Reklam geç çıkıyor yine. İnternet kapatıyor, her türlü reklam çıkıyor. Yani bence.
İnternet düştü. Ben abimin oyununu oynuyorum arkadaşlar. Çok yavaş.
İlk de yavaş oluyor evet.
Öbüründe
Yanmamalıydım ben. Malıydım. Cum. Ama orayı kırmak gerekiyordu.
Hadi. Ya yeter. Yeter yeter yeter. Huu! Keşke onu alabilseydim ama. Hadi be. Ya.
Sen, seni.
Şimdi bu level'ı geçeceğim. Bakın bunu seçtim ve bu level'ı geçeceğim. Ya ke ke ke.
Arkadaşlarım da için bu.
Ya sizin için gelsin. Arkadaşlarım için yapacağım burayı. Hadi yaparsın Yusuf. Arkadaşların için Yusuf. Yusuf! Bu sefer arkadaşların için yapacağım. Bu sefer arkadaşlar sizin için yapacağım.
Ben de sizin için şarkı yapıyorum.
Canım.
Bunu çaldım.
Abimin şarkısını çaldım diyor. Bu sefer yapacağım lan. Bu sefer yapacağım lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bu videoyu atmasam mı acaba? Ama burada geçemezsem kapatacağım lan videoyu. Hayır!